Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival yapacağız. Ama eğer e, demir cevheri bulursam video biter. Demir, herhangi bir demir olmaz. Sadece demir cevheri. Eğer demir cevheri bulursam video biter. Evet. Böyle bir yerde başladık. Yemeğimiz de var. Güzel. Anam, anam, anam. Yemeklerimizi alalım. Yemekler burada malzemesi bir şey var. Köy. Şans, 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 şans. Hızlıca geldim. Burada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Şuradaki düşündüğüm şey mi değilmiş? Golem öldürmemiz gerekecek demir için. Al sandık. Ne var içinde? Odun. Aa, benim, bana, benim oduna ihtiyacım var diye doğru. Direkt köyü <laughs> yağlama, yağmalamaya başladım. Hadi biraz şey yapalım. Bella. Tamam, şimdi şöyle bir şey yapacağım. Golem öldüreceğim. Tamam, şimdi kanka yiyeceğim. Senin gelmen gerekiyor. Koş koş koş. Tamam. Bu demir sayılmıyor, onu biliyoruz. Bunu de demiştim zaten videonun başında. Düşündüğüm şey mi? Galiba. Burada şey var. Aa, değilmiş. Her neyse. Burada ne var? Aa, buradaymış. Güzel. Bal kabağı tohumu, ekmek. Birazcık daha odun iyidir. Alalım.
Pek bir şey yok. Üstte sandık var, onu biliyorum. Bu tarz şeyleri şurada direkt. Oh, zümrüt. Nice. Patatesi ne yapacaksam artık alıyorum. Oh, ananı satayım. Heyecan yaptırdı beni işte. Bakalım burada ne var. Kılıç. <laughs> Eğer. Oduna daha ihtiyacım kalmadı mı? Baltaya daha ihtiyacım kalmadı. Şurada sandığımız var. İki pusula mı? Buradaki pusula biliyor. Bunlar biliyor mu? İyi bari. Ekmek var. <laughs> Patatese de basıyorum bir de ya. Evet. Şurada kurt var. Konumda değil. Burada şey oluyor mu? Oluyor. Evet. Gezmeye devam ediyoruz. Ee, bir şeyimiz yok. Tamam. Burada ne var? Ben galiba buraya geldim ama. Aynen, ben buraya geldim. Daha değil mi ki, değil mi? Aa, de... Ulan bir köyde üç tane pusula mı olur? <laughs> Demirinizi boş harcıyorlar. Niye demirleri boş harcıyorsunuz? Aa, tam burada yapacak bir şey kalmadı herhalde. Ben gidiyorum. Patates yiyeceğim. Çiğ patates, çaktırmayın. Evet, gidelim. Kötü olan şey, ben madenlere bakmayı seviyorum. Çünkü maden değil, onu da biliyorum. Ulan arkamda bu varmış ve görmedim cidden. Şuradan dümdüz gittim. Başladım yer lan burası. Neyse. Ne var? Bunu patlama koruması, dikenler bir iyidir. Bunu da alalım, bunu da alalım. Altına gerek yok. Zaten yapamıyoruz bir şey. At bulursam diye eğerim de var zaten. İyiymiş.
Gezeceğiz artık, ne bileyim. Yapacak bir şey yok. Anam. Hasar yedim. Burada tavşan mı doğuyormuş ya? Ha, gene acıktım. Ekmek. Ekmeğimi alayım. Bir şey craft edebiliyor. Ne craft edebiliyor? Makas, demir. Neyse. Başka bir biyom var mı? Niye hep buralar şey? Adı neydi bu biyomun? Ee, tayga. Tilki. Şu maden galiba değilmiş. Yanlış görmüşüm. Oh be. Şu okyanus burası. <laughs> Okyanus oğlum burası. Okyanus o. Okyanusa bakmayı severim. Ametist lan o. Ametist o. Ametistleri severim. Ametistleri harbi severim. Ama sudan da nefret ederim. Neden? Çünkü e, karşılarında şey olabiliyor. O, o mu lan? O değil değil mi? İyi kontrol. O değil, tamam. Orada şey var. Adı neydi unuttum. Karşılığında bazen şey olabiliyor. Ben görmüştüm ama bir daha olmaz herhalde. Bu ne lan, değil mi? Oo, maden. Okyanusları sevmem çünkü biliyorsunuz tapınak diye bir şey var. Su tapınağı. Su anıtı. Kendisinden nefret ettiğim için. Bir de korktuğum için. <laughs> Hayır, benim anlamadığım şey jumpscare ma kazma madenliği veren bir bir suyun altındaki bir tapınakta garip dikenli yüzen muhafız adındaki muhafız adındaki yana gittiğin zaman beyaz bir tanesi sana kim hani sana şey yapmayı ee, kazma yorgunluğu verip jumpscare yapmayı yapmayı düşün yapacağını düşündürür ki insan. Hani kim bunu kim niye yani amaç ne? Ve başka bir yol buldum, bunun için de mutluyum. Ama direkt arkasında okyanus var. <laughs> Kötü olan bu. Okyanus mu lan o? Okyanus değil galiba. Ha, gölmüş. <laughs> Gölet. Ama şurası okyanus. Evet. <laughs> Bedrock'la daha korkunç oluyor çünkü e, direkt yapıyor. Burası okyanus değil mi? Derin sanmıyorum. Derin değilmiş. O zaman okyanus değil burası. Ve bir maden daha. Güzel görünüyor. Düşmeyeyim. Bakır var. Aa! Şey var. Adı neydi? Dripstone. Orada birazcık daha bağlı var. Dripstone. Adı neydi lan Türkçesinin? Dripstone biliyorum ama Türkçesini unuttum. Nokta yedi hakkında da biraz konuşuyoruz işte. Burada taşlı bir yer var. Karanlık bir yer. Allah'tan demir yok. Allah'tan demir yok harbi. Gece olmasın lan. Gece oluyor oğlum. Ben yatak bile düşünmedim. Burası da güzel görünüyor. Boş ver. <laughs> Bir şey yokmuş zaten, boş ver. Açın. Ma da, daha ne garip gözüküyor lan. Küçük bir şeymiş biyom. Yalnız benim şey hayvan bulmam gerekiyor. Evet, birazcık da şey, kömür var orada. Kömüre gerek var mı? Pek yok. Oha, burası büyükmüş. Bir dakika, burası daha demin geldiğim yer değildi mi? İyi bakayım dur. Mineshaft var. Mineshaft. Mineshaft iyidir. Mineshaft iyidir. Mineshaft iyidir. Ananı satayım, ölüyorum. Ananı satayım. Uuu, iskelet, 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 dikkat, iskelet. Anam düşme, hayır. Ne yapıyorsun? Bak. Evet arkadaşlar, kendimi öldüreceğim. <laughs> İşte, öldür beni. <laughs> Ne haber? Ah, anne vuruyor.